Hayırlı işler mi? <laughs> Serbest. Özel. Merhaba.
Kirazcıyım, buyurun.
Maşallah abi. Pınarcığım mı?
Pınarcığım.
Kendi mahsulün yani.
Organik. Evet.
İyi pazara çıkmış bu hafta maşallah ya. Yerliler. Kaç para?
50 lira.
50 lira. İyi maşallah. Hayırlı işler mi? Helal et.
Allah razı olsun. Biraz az söyle
Tamam. Hayırlı işler yenge.
Telefon paylaşmış.
Ha aynen. Kirazlar sizin kendi mahsul mü? Maşallah. Pınarcığım. Çıktı yani artık sezon.
Yok canım, o da.
Senin mahsuller nerenin teyze?
Yazda mı?
Yazda mı?
Sen Yakup Çatı mısın?
Ha aynen benim.
Şu siyahtan alsaydık ya.